Değerli izleyicilerimiz, P A T V Ekonomi Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Merve Tutan. Bugün ülkemizde ve dünyada öne çıkan ekonomi haberleriyle karşınızda olacağız. Petrol OPEC Plus öncesi düşüşünü sürdürdü. Bir önceki işlem seansında yüzde ikiden fazla gerileyen fiyatlar, yatırımcıların hafta sonu yapılacak OPEC Plus toplantısına odaklanmasıyla birlikte aşağı yönlü hareketini devam ettirdi. Üreticilerin toplantıda üretim hedeflerinde yeni bir artışı değerlendirmesi bekleniyor. Brent ham petrol yüzde sıfır virgül kırk düşerek varil başına altmış yedi virgül otuz üç dolara gerilerken A B D ham petrolü yüzde sıfır virgül kırk dört düşüşle varil başına altmış üç virgül altmış dokuz dolara indi. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü ve müttefiklerinden oluşan OPEC Plus grubunun sekiz üyesi pazar günü yapılacak toplantıda Ekim ayında üretimde yeni artışları değerlendirecek. Price Futures Group kıdemli analisti Phil Flynn toplantı öncesinde OPEC Plus'ın üretimi artırma olasılığının güçlendiğini söyledi. Flynn, piyasaların herhangi bir değişiklik beklemediğini de ekledi. OPEC Plus daha önce Birleşik Arap Emirlikleri için ek üç yüz bin varillik kota artışına ek olarak Nisan'dan Eylül'e kadar günlük yaklaşık iki virgül iki milyon varillik üretim artışı üzerinde anlaşmaya varmıştı.